Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan pratik bir tarif ile buluştuk. Hem pratik olsun, hem maliyeti az olsun, hem de bol bereketli olsun diyorsanız Gülendam'ın Pratik Mutfağı'nı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, bugün sizlere vişne suyu yapacağım. Vişne suyunun ne kadar kolay olduğunu ve pratik olduğunu göreceksiniz. Tam iki kilogram vişneden yedi litre vişne suyu elde edeceğiz. Hemen ilk olarak vişnelerimizin sapını ve çekirdeğini ayırıyoruz. Temizleme işlemini ilk olarak yapıyoruz. Ben iki kilogram vişne kullandım. Görüyorsunuz, sapını, çekirdeğini ayıkladık. Hemen sizlere yakından göstermek istiyorum. Vişne zamanı, mevsimiyken mutlaka yapın. Arkadaşlar, çekirdeğini çıkardığımız zaman sapıyla beraber yaklaşık bir yarım kilogram gidiyor. Hemen göstermek istiyorum sizlere. Yaklaşık bir buçuk kilogram vişnemiz kalıyor. Hemen vişnelerimizi tenceremize ilave ediyoruz. Arkadaşlar, ben düdüklü tencere kullandım. Düdüklü tencere kullanmamın sebebi istediğim ölçüde olması. Kapağını kesinlikle kapatmayacağım. Sadece istediğim ebatta olduğu için düdüklü tencereyi tercih ettim. İçerisinde ölçü olduğu için litresini ayarlayabilmek için düdüklü tencere kullandım. Vişnelerimizi ilave ettikten sonra üzerine iki buçuk su bardağı şeker ilave ediyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Ölçüleri tekrar belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, iki kilogram vişne çekirdeği ve sapı ayıklandıktan sonra yaklaşık bir buçuk kilogram kadar kalıyor. iki buçuk su bardağı şeker ve yedi litre su. Hemen son olarak suyunu da ilave ediyoruz. Arkadaşlar, sadece bu üç malzemeyi kullanıyoruz. Kesinlikle limon tuzu ve limon eklemiyoruz. Reçel yapımında eklememizin sebebi reçelimizin bozulmaması için. Ama vişne suyu yaptığımız zaman herhangi bir şey ilave etmiyoruz. Sadece vişne, şeker ve su. Vişne zaten başlı başına ekşi bir meyve. Şeker ile buluştuğu zaman aroması tamamıyla istediğimiz kıvamda oluyor. İyice karıştırdıktan sonra ocağımızın altını açıyoruz arkadaşlar. Üzerinde kaynadıkça köpükler olacaktır. Tıpkı reçel gibi. O köpükleri almamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kaynamaya başladı. Meyvelerimiz üste çıktı ve yumuşadılar. Arkadaşlar, kaynadıktan on beş dakika sonra altını kapatabilirsiniz. Yakından da sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, on beş dakikamız doldu. Şimdi blenderdan geçireceğim. İyice blenderdan geçirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, ben sadece blenderdan geçirdim. Bunu belirtmek istiyorum. Siz isterseniz blenderdan geçirdikten sonra süzme işlemi de yapabilirsiniz. Ben süzme işlemini yapmak istemedim. O meyvelerin içerisinde kalmasını istedim. Zaten gözle görülmeyecek kadar küçük. Son aşamasını sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok hafif yoğun bir kıvamda. Dediğim gibi ben bu şekil olmasını istedim. Siz dilerseniz süzme işlemini de yapabilirsiniz. Hemen sürahimize alıyoruz vişne suyumuzu. Arkadaşlar, oldukça fazla çıkıyor. Siz dilerseniz fazla yapmak istemezseniz çekirdeklerini ayıklarsınız, dondurucuya atarsınız. Ölçüleri yarıya indirerek yapabilirsiniz. iki buçuk litre yapmak isterseniz bir su bardağına yakın şeker ekleyebilirsiniz. Şeker miktarını siz ayarlayabilirsiniz. Tamamıyla sizin isteğinize kalmış. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.